Sporculuk anlamında zirveye çıktıktan sonra yeni şampiyonluğa aday sporcular yetiştirelim istedik. İnşallah onlar da çok çalışırlarsa geleceğin olimpiyat şampiyonları, dünya şampiyonları olmaya aday sporcular. Bir insanın, bir engelli bireyin çok fazla yeteneği olmasa da o açığı çok çalışarak kapatabilir. Tanımadığım onlarca insanlar mesaj attılar bana. Benim çocuğumu nasıl spor yaptırabilirim, nasıl sizin gibi başarılı olabilir diye inanılmaz güzel mesajlar aldım. Engelli çocuklarını spor salonlarına getirip sporla çalıştırmaları lazım.